Merhaba arkadaşlar. İncihane YouTube kanalıma hoş geldiniz. Gündüz kısa bir yayın yaptık kızımla biz. Şöyle akşama da böyle aranjmanlar yayını yapacağım. Hepsi gayet güzel, dolgun, sağlıklı bitkiler. Hepsi gayet güzel, kütür kütür. Şu Fred Ives avucum kadar. Hepsi gayet bu formdakiler gayet uygun. Gene kısa olur yayınım ama olsun, gene beraber oluruz. Şunlara yeni saksılarım geldi. Böyle dikim yaptım kendi şeylerimden. Söyleyin saksılarımdan. Şu dolu dolu devasa. Şunlar çok güzel. Bunlar da böyle satışta olacak. Şu üçünü dördünü bir yere şey yaptım. Neydi bu? Bronze'nin verigatesi arkadaşlar. O her yerde bulunan bir türler değil. Bakın içinde kar topuları, pikruzlar. Şu çok güzel bir renk alan tür, kendi saksımdan böyle düzenledim. Bunlarla yeniden akşama 8-8.30 gibi açarım yayınımı. Tekrardan görüşürüz sevgili arkadaşlar.